Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var. Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı.
Ve şut! Gol! Galatasaray'ın golü! Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
The goal scorer for Galatasaray after 2 minutes is number 11.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Mert Müldür faulün hedefi oluyor. Diego Carlos. Mert Müldür faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Diego Carlos. Lemina ve müdahale geldi. Amrabat. Kostic. Fred. Güzel mücadele etti. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Osimhen pası yakalamak istiyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Kafa denedi. İyi kafa ama golü atamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Dzeko hedefini bulamadı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Yakalayabilecek mi? İlerleyecek bir yol buldu. Çok yükseklerden bir kafa. Top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
The goal scorer for Galatasaray after 14 minutes is number 45, Osimhen.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Top Osimhen. Başarısız bir deneme. Ve topu kaptırdı. Hakem out diyor. Müthiş fırsat. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after 17 minutes is number 11.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İsmail Yüksek. Dzeko! Ve kaleci zoru başarıyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Başarabilir mi?
Tadic kısa oynamayı deniyor. Galatasaray için kontratak fırsatı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Lemina fırsat yaratmayı başardı. Galatasaray hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. Barış Alper Yılmaz topu alıyor. Vites yükseltiyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. İsmail Yüksek sola yolluyor. Dzeko. Dzeko! Barış Alper Yılmaz şu ana kadar bir gol pası verdi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Pas isabetsiz. Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Tadic. Müthiş bir işte şut. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Skriniar. Amrabat. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Şut şansı. Topu ağlarla buluşturuyor. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Galatasaray after 32 minutes is number 45, Osimhen.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Değerli bir fırsat. Kurtulmayı başardı. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Amrabat ayak koydu. Barış Alper Yılmaz. Kostic. Gücünü gösterdi. Etrafında kimse yok.
Fred. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Tadic. Fred. Dzeko. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Barış Alper Yılmaz. Atağa geçti. Ve müdahale geliyor. Fred. Abdülkerim Bardakçı topu geri almayı başarıyor. Aradan bir pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Müdahale üzerine ders verdi resmen.
There will be 2 minutes added time.
Rakibini bir anda durdurdu. Torreira. Osimhen. Topu kapıyor. Tadic. İlerliyor. Fred. Kostic. Aman kötü yakalandılar. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. O bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Everyone, please welcome to the field our players.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Karşılaşma devam ediyor. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Sağa doğru geçmeyi başardı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Tadic. Amrabat. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Diego Carlos uzaklaştırıyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Kaba kuvvet işe yaradı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Fred. Kostic. Tadic. Taç. Fred. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
The attendance for this match was 70,987.
Osimhen. İyi okudu. Etkili bir hamle. Fred. Amrabat. İsmail Yüksek. Tadic. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Taç atışı izleyeceğiz. Tadic. Fred. Diego Carlos. İsmail Yüksek. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Lemina ayağını koyuyor. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Rakip ona
Büyük şans. Ve top dışarı çıkıyor.
muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Kostic. İleri doğru. Fred. Sol kanada oynadı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İlerlemenin yolunu buldu. İyi vurdu. Ve top boşta kalıyor. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Tadic çok uzağa bakmıyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Ani bir kontratak şansı. Vites yükseltiyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Nefis bir müdahale. Fred. Ve top sahipsiz kaldı. Evet, bacağı iyice sıkıntı olmaya başladı. Devam edemeyebilir.
Buradan kas sorunu gibi görünüyor.
Üzücü ama doğru bir karar.
Substitution for Galatasaray, number 4. Coming on to replace him is number 17. Substitutions taking place.
Dzeko. İrfan Can Kahveci. Oğuz Aydın. Kurtulmayı başardı. Güzel bir boşluk yakaladı.
Fenerbahçe topu değerlendirmeyi pek başarılı.
Şutu gönderdi. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Kostic. Buradan ileriye geçiş yok dedi. Oğuz Aydın.
Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. İrfan Can Kahveci. Barış Alper Yılmaz. Can sıkıcı bir durum. Dzeko.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Barış Alper Yılmaz. İşini güvenceye almak istiyor. Amrabat. Araya girdi. Güzel hamle. Enfes müdahale. İsmail Yüksek. Oğuz Aydın. İlerliyor. Son hücumumu izliyoruz. Fenerbahçe hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk. En-Nesyri oyuna girmek için kenarda.
Substitution.
Hocanın nasıl bir taktik düşündüğünü az çok tahmin edebiliyoruz.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
There will be 3 minutes added time.
Fred. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Osimhen. İsmail Yüksek. En-Nesyri ve topu tekrar kazanıyorlar. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Ve bitirdi. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Osimhen maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Bu mükemmel bir galibiyetti.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.
Please keep